Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işte bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar. Bir gün video çekmedim, niye bilmiyorum. Bir gün Among Us videosu atamadım, niye bilmiyorum arkadaşlar. Evet, videoya başladık arkadaşlar. Şimdi oyuna başladık diyecektim. Video başladık dedim. Bu oyuna başladık arkadaşlar. Şimdi biz oturak arkadaşlar. Masum ne ya? Masum ne ya arkadaşlar? Masum çıktı neyse. Masum da biraz iyi. İşte arkadaşlar. Biz görevimize bakak. Şurada bir görevimiz varmış. Kart görevimiz. Şu görev var bizde. Şarkı katil beni gelip kesmez. Yap. Tamam. Şimdi crewmate olduk arkadaşlar burada biz. Anam biri ölmüş. Katil kesin öldürdü. Yani impostor öldürdü arkadaşlar. Impostor. Seni bulana kadar yürüyeceğiz impostor. Seni ne zaman bulacağız impostor ya? Birazdan burası impostor. Şu sarıyı atacağım galiba. Impostor galiba o. Attım. Çünkü sarı biraz masuma benzemiyor. Çok katile benziyor. Ha şu mor da katile benziyor. Hepsi katile benziyor. Arkadaşlar videonun sonunda şarkı söyleyecektim. Ama maalesef video çekmem gerek. Ablam gibi bütün videoları çekmem gerek. Ablam her gün video çekiyor. Ama dersini ablam her gün çalıştığı için video çekemiyor ablam. Neyse bıdı bıdı keserek. Evet arkadaşlar, liposladı biri. Ne olmuş? Bir sürü kişi ölmüş. Olan pembe ölmüş, kırmızı ölmüş. Sonra kahverenginin değişi ölmüş, kırmızının açığı ölmüş. Oo, bunlar ölmemiş. Biz hala canlıyız arkadaşlar. Canlı canlı.
Biz şuna oy verdik arkadaşlar. Şu çok kötü olmuş. Şu kötü, kötü olmuş. İşte. Arkadaşlar burada kanalımıza abone olun arkadaşlar ya. Durmadan konuşuyorum arkadaşlar. Ağzım çünkü benim yorulmaz her gün. Her gün ağzım yorulmaz benim, biliyorsunuz ki ağzım yorulmaz benim. İşte şimdi arkadaşlar şu görevi yapak arkadaşlar. Ben şu katil bizi kesmesin de öyle iyi olur. Şu görevi yaptık arkadaşlar. Burada görev var. Aa, şu odada bizim çok görevimiz var. Hemen gidelim arkadaşlar şu odaya. Geldik arkadaşlar. Şu görevi yapmamız gerek. Dur, dur. Hop. Allah'ım. Hop. Çok kötü. Çok kötü. Hop. Hop. Bak. Hop. Dur. Ay, görev çok soğuk. Olmuyor arkadaşlar ya. Bir impostor ölmesin ya, impostor. Ay canım benim, ölmüş herkes. Bir tek ben ölmemişim. Bir tek sarı ölmemiş. Ay sarı ölmüş. Beyaz ölmemiş. Pembe ölmemiş. Kaparı pembe ölmemiş. Yeşil ölmemiş. Bir de gri ölmemiş. Ay, ben şu yeşile biliyorum ayıbı. Hadi bakalım. Hay bakalım böyle kim eğlenecek? Hiç kimse. Oyun devam ediyor. Hiç kimse eğlenmiyor. Oyun devam. Aa, bir tane katil yakalamışlar arkadaşlar burada. Ya, şimdi aşağı inek arkadaşlar. Ama şu görevi çok gıcık, şu elektrik görevi. Şu görev çok gıcık arkadaşlar. Şu. Çok gıcık. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Ay arkadaşlar bunu da yaptık arkadaşlar. Görevi bu görevden alirak. Burada da elektrik kesilmesine ben.
Arkadaşlar taptık. Katil bizi öldürdü. Hayır, konuşamıyoruz. Arkadaşlar bunlar bizim sesimizi duymuyor. Katiller konuş, ölenler konuşmuyor ama maalesef konuşmam gerek benim. Aa, eğleniyor. Kahverengi. Oh, oh bol. Çorba değilsin. <laughs> Çorba değilsin bol. Oh, bol beni kesmişti. Reporter kaç. Kaç kardeşim. Aa, yapıştırdık. Tamam kardeşim. Geri mi görev ya? Ben yapacağım bu görevi. Yaptım ya görevi. Daha ne istiyor oyun. Neyse. Bak bu çok zor ama bu çok zor ya. Falan bu bilgisayar çok soğuk. Ben gidiyorum ya. Çok zor görev o. Ben o yüzden gittim bunun yanından. Hoppa. Görevi yaptık. Başka görev nerede? Başka görev. Bir de burada görevimiz var ama yapamıyoruz. Bir de burada var. Onları bitirmemiz gerek ama ya. Nasıl bitireceğiz? Bak bu çok zor. Bunu zaten bitirdik. Allah Allah. Ne kaldı acaba? Görevler bitti. Aa, bir tane daha da görevimiz varmış aşağıda. Aa! Katil ölmüş. Anam. Arkadaşlar ben o kanatları anladım. Mesela orada birini kullanıyorsunuz ve o saniye bitince onlar ölüyorlar. <laughs> Şimdi anladım. Şu griye verdik arkadaşlar. Son katil galiba. Gri, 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 gri. Gri olsun ne olur. Pembe. Pembe inşallah vermişsiniz. Çünkü pembe katile benziyor. Katil. Hadi. Katil. Kim katil? Ben size dedim gri katil diye ya. Kanka arkadaşlar çok güzel olmuşuz biz de benim. Ben karakterimi böyle yaptım. Daha ne yapayım?
Karakterimi böyle yaptım arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireceğim. İki kere oynayacağım arkadaşlar. Birazdan sonra video bitireceğim. Arkadaşlar burada kazanıyor. Abone olun, like atın ya. Bak aşağıda zil tuşu var, onu basın. Yoksa bunlarla sizi öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Vallahi. Abone olmazsanız vallahi abone olmazsanız size küserim ben. Ne olur aşağıda abone olun, like atın. Ne olur. Neyse. Hemen hadi başlayalım şöyle kadar. Başladık arkadaşlar burada. Aa, katil ne ya? Katil ne? Katil olmadım ya. Katil ne değil ya. Ne değil ya. Anam, en sevdiğim göreve gideceğim ben arkadaşlar şu an. Koş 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 koş. Şu üstünde bir görev var, oraya gideceğim. Ay. Şurada bir görev var Allah. Arkadaşlar o göreve gideceğim ben. Ya en sevdiğim göreve gideceğim dedim. Ne yapıyorsunuz ya? Abi ya oyunu oynamıyorum ya. Vallahi bıraktım oyunu ya. Aa. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar. Kız papoyit, spapoyit, spapoyit, spapoyit. Arkadaşlar kısa bir dur, kime oy vererek? Pepe gerçekten katil arkadaşlar, biliyor musunuz? Nereden biliyorsunuz? Çünkü ben bir kardeş. Her günüm, her gün, her gün, her gün, her gün. Her gün arkadaşlar bir ara lep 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 yaptı arkadaşlar ablamla. Arkadaşlar bu arada elektrik başlamadan nasıl elektrik kesiliyor? Manyak. Manyak oyun. Arkadaşlar en sevdiğim göreve geldim şu an. En sevdiğim görev. Ya post. Ya ne ya, bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi şımaracağım ha. Bir sopayla kendime vuracağım ha. Vuruyorum sopayla kendime. Vurdum be. Yeter artık be. Vallahi ben katilleri bulamıyorum ha. Yallah.
Kendime vurdum arkadaşlar. Ses çıktığı için kendime vurdum. Mor mu? Ben kendi karakterimi değiştireceğim valla. Karakterimi slime yapacağım. Slime. Bu yapayım karakterimi. Sonra bu yapayım. Arkadaşlar güzel oluyoruz. Bunu yapayım. İşte bitti karakter arkadaşlar. Çıkak şuradan. He. Karakteri bakın. <laughs> Ay inşallah yeşil olur. Doğru, inşallah katil oluruz. Yeşil katil olsun diyorum. Hadi. Üç. Gözlerinizi kapatın. Açın. Aa, katiliz. Sonunda katiliz. Şimdi birilerini sinsi sinsi öldürmem gerek. Bak şu kişiyi öldürebilir miyim? Yok, öldüremem bunu. Koş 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 koş. Arkadaşlar öldürdüm kişiyi bunları. İnşallah masum bir masum oyun. Katil! Niye oynuyorsun? Ben öldürdüm onu. Kesin benim sesimi duydular. Kesin. Arkadaşlar sarı eğleniyor. Arkadaşlar burada birazdan ablamla video çekeceğim. Maalesef. Üzülmüştüm ben kendim çektiğim için. Şimdi yürü yürü yürü. Katiliz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şimdi hemen şey yapak arkadaşlar. Arkadaşlar report'u kim bastı ya? Kim basmış olabilir? Kim basmış olabilir? Kim basmış? Aa, bu basmış. Niye bastı acaba? Yoksa beni suçlamak mı istiyor? Olabilir. Ben de onu suçlayacağım birazdan.
Aa arkadaşlar şurada katil. Bak arkadaşlar şurada katil, şurada katil, şurada katil, şurada katil olsaydı çok iyi olurdu. Kardeşim. Herkes ama eğlenmemiş. Hastalıksız var. Hastalıksız. Oyun devam. 3 katil var aya. 3. O da biziz. Şu yumurta kafayı ben öldüreceğim arkadaşlar. Yumurta kafa. Yumurta kafa gitmiş. Ben görev yapmayacağım. Beyaz mı? Beyaz mı? Ay öldürüyorum. Öldürüyorum. Adam güzel. Ay şu adam da gitsin ya. Şunu öldüreceğim. Ya arkadaşlar. Ya ne yapmışlar? Kardeşim şimdi ben bu yumurta kafaya bir oy vereyim. Bu yumurta kafa abartmış. Yanımdan gitmiyor ki. Şunu öldüreyim diye şu sarıya. Arkadaşlar birazdan ablamla da video çekeceğim. Arkadaşlar orada mepis almanın sesleri geliyor. O da ben mepis alıyorum. O şey nerede ya? Sarı. Sarıyı keseceğim ben. Beyaz nerede? Beyaz. Beyaz saklanma benden. Beyaz. Beyaz. Neredesin? Ay şurada mı? La beyazı öldüreceğim ben ama. Ondan şu yumurta kafayı öldürmek istiyorum. Ama beyaz gerek, beyaz suçlu. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar beni burada beni görerse yandık. Arkadaşlar öldürdük. <laughs> Öldürdük ya. Kazandık bu yarışı bence. Sonra da bu yumurtayı kafaya öldüreceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bu da abone olun, like atmayı unutmayın ya. 10 kere söylüyorum abone olmuyorsunuz. Sonra abone olun. Allah Allah. İstediğinize kadar abone olun ya. Özellikle abone olmayı da zil tuşu da özellikle de zil tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir katili öldürdü ve ben kaldım sadece inşallah. Bak şu lip orada olmuş. Bak şu bana şey olmuş gibi yapıyor. Ha. Sen şimdi bir öldürür. Görev mi? Ben şurada görev yapayım arkadaşlar. Görevim bitti. Gitmiş mi? Yumurta kafayı öldüreceğim ben. Arkadaşlar yumurta kafayı öldüreceğim ben. Şöyle görev yapayım. Arkadaşlar neyse video bitireyim. Sizi arkadaşlar sizi çok çok seviyoruz ve bay bay.